MasterChef'te bu haftanın ilk elenme adayı bakın kim oldu? Takımda yalnız kaldı ve bunun bedelini potaya girerek ödedi. Bakın bu haftanın ilk elenme adayı kim oldu? MasterChef'te artık takımlar sona eriyor. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bildiğimiz gibi MasterChef'te iyice sonlara doğru geldik. Ve bir aydan kısa bir süre içerisinde MasterChef maalesef ki son bulacak. Durum böyle olunca da program iyice zorlaşmaya başladı. Bazı MasterChef severler MasterChef'in artık çok uzadığını ve bitmesi gerektiğini söylüyor. Bazıları ise gerçekten 12 ay yayınlansa bile izleyeceklerini söylüyorlar. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi bu hafta tüm takımlar eşit. 4'e 4. Kırmızı takımda Beyza, Şirin, Eda ve Semih var. Karşı takımın kaptanı olan Kerem bilerek Şirin'i karşıya gönderdi. Ve bu üçlünün kavgalarından bir nem almak için. Durum böyle olunca bana göre zaten mavi takım bu haftanın en güçlü takımı ve dokunulmazlığı kazanacaktır. Bu yüzden elenme adayı kırmızı takımdan çıkacak. Zaten Beyza'yla Şirin ve Eda'nın arası kötü. Durum böyle olunca zaten iki oy olan kişi potaya gidecek. Bana göre sırf bu yüzden bu haftanın ilk elenme adayı Beyza olacağını düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda muhakkak paylaşmayı unutma. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma.